Dostlar selam, nasılsınız? Bugün dünyada en çok satan bir tabancanın başına gelenleri konuşacağız. Sizce bir tabanca düştüğü zaman patlayabilir mi? Veya bir tabanca durduk yere ateş alabilir mi? Intro aksın, anlatalım.
Ready to roll, with tactical vibes, we're taking control. Breaking the limits, pushing the rules. We're on fire, but tactical. Turn it up loud, feel the bass in your chest. But tactical grind, yeah, we're bringing the best. Precision in the shot, domination in the game. It's Tolga on the beat, remember the name.
Son yıllarda internet ortamında çokça bahsedilen Sig Sauer P üç yüz yirminin başına gelenleri konuşacağız bu videoda. İnternette ve forumlarda ilk etapta iki bin on yedi yılında Sig Sauer P üç yüz yirmi drop testlerle aslında gündeme geldi. Drop test neydi? Tabanca belli bir açıda ve belli bir yükseklikten düştüğünde iğne serbest kalıyor ve silah ateş alıyordu. Bununla ilgili Sig Sauer'ın başı iki bin on yedide gerçekten çok ağrıdı. Ama yıl iki bin yirmi beşe geldiğinde düşme problemi yavaş yavaş unutulmaya başlamıştı. Sig Sauer bununla ilgili birkaç yaptırım da uyguladı. Bu neydi? Gönüllü geri çağırma vardı. Yani marka kesinlikle ve kesinlikle kendisinde bir hata olduğunu kabul etmiyordu. Bu daha çok kullanıcılardan kaynaklanan bir problemdir diye herkese söylüyordu. Açılan mahkemelerde bu yönlü savunmalar yapıyordu ve marka üzerinden belli bir zaman geçtikten sonra hataları kabul etmemesine rağmen dönüp dedi ki gönüllü bir geri çağırma yapıyorum. Eğer silahınızda bir şüpheniz varsa bize gönderin. Biz bununla ilgili belli parçalarını upgrade edeceğiz ve ücretsiz olarak size geri göndereceğiz dedi. Aslında bir bakıma, e, herkes tarafından da hemfikir olunan bir şey ortaya çıkmıştı. Sig Sauer doğrudan olmasa da dolaylı yoldan hatasını kabul etmişti. Ancak yıl iki bin yirmi beşe geldiğinde daha da büyük problemler ortaya çıktı. Şimdi birkaç video paylaşacağım sizinle. Bu videoların üzerine birazcık konuşalım. Öncelikle ortaya atılan iddiaların ciddiyetini bir düşünelim. Bir silahta tetiğe dokunmadan meydana gelebilecek bir patlama fikri hem kullanıcısı hem de etrafındakiler için son derece korkutucu. P üç yüz yirmi sahipleri arasında bu konuda endişeler yaşayanlar var. Hatta bazıları çareyi tabancayı namluda mermi olmadan taşımakta bulmuş. Yani appendix taşırken, yani kasık üstü taşırken namluda mermi olmamasını tercih etmiş. Bu aslında Amerikalılar özelinde çok da alışılagelmiş bir şey değil. Herkes Amerika'da taşıma yaparken namluda mermi sürülü olarak gidiyor. Şimdi gelin P üç yüz yirmi ile ilgili ortaya çıkan vakalar ve iddiaları yakından bakalım. Ve ardından Sig Sauer firmasının bu konudaki duruşu ve uzman görüşlerini inceleyelim. En sonunda da kullanıcılara ne yapmaları gerektiğini de Hafifçe değineceğiz. Şimdi Sig Sauer kılıfta patlayan silahları e, internette bu görüntüler yayılmaya başladığında ilk savunduğu şey şu oldu. Silahlar kesinlikle ve kesinlikle bir problem yok. Genelde kullanıcıların kullanmış olduğu kılıflarda veyahut da taşıdıkları kılıfın içerisinin kirliliği, içine bir şey düşmüş olmasından dolayı bu silahlar patlıyor dedi. Bu da ne demekti? Bir kılıfın içerisinde bir, bir şey sıkıştı ve bunu koyarken atıcı tetiği çekiyor anlamına geliyordu. Veyahut da kılıfların şu arka tarafında bulunan gövdeye temas eden yerde işte tetik korkuluğuna temas ediyor, kılıflarken patlatıyor diye savunma yaptı. Ama internete düşen videolarda hiç de öyle değil. Yani hiç silahını dokunmayan, normal gündelik hareketlerine devam eden bir insanın kılıftayken silahının patlaması gibi olayları da gördük. Hatta Amerika Birleşik Devletleri'nde esas olayların ayyuka çıkmasındaki bir numaralı şey neydi? Bir Amerika'da bir polis memuru görev esnasında silahının ateş alması sonucunda gidip kendi görev arkadaşını yaraladı. Bunun üzerine Amerika'da çok ciddi ses getirdi bu olay ve insanlar dedi ki bu kabul edilebilir bir şey değil ve ilk mahkemeye aslında resmi bir kurumda böyle bir şey meydana geldiği için konu mahkemeye taşındı çok hızlı. Ama işler tabii ki istedikleri gibi gitmedi çünkü bunun toplumda bilinir bir pozisyona geçmesinden sonra peşi sıra izleyen birçok videoda sosyal medyada ve forumlarda kullanıcıların karşısına çıkmaya başladı. Ateşli silahlarda meydana gelebilecek böyle aksaklıklarda kullanıcılar bireysel hatalar, işte silahların kirliliğinden kaynaklanıyor vesaire olarak diye düşünebilirler. Ama Amerika'da kayıt altına alınan ve mahkemeye artık konu olan bu şeyi seksenden fazla vakada ve altmıştan fazla da yaralamalı, hatta biri de ölümlü bir kazaya yol açtı. Bu olayların en garibi ve kameralara yansıyanı şimdi şuraya ekleyeceğim. Garajda bir adam kılıfında bir silah var. Yanında da babası duruyor. İçeride normal gündelik işlerini yapıyorlar ve bu gündelik iş esnasında kasık üzerinde taşıdığı tabancası ateş alıyor. Ve biz erkeklerin kasık üstü taşırken en çok korktuğu şey meydana geliyor. Adam kendi cinsel organından vuruluyor. Cinsel organ vücudu terk ediyor ve bir daha kullanılamaz bir hale geliyor. Adam yaşıyor. Tabi buna yaşamak denirse. Şans eseri yanında babası diye biliyorum. Babası veyahut da ondan büyükçe birisi var ve hemen olaya bir müdahale ediyor. dokuz yüz on bir arıyorlar. İlk yardım geliyor. Adam bir şekilde hayatına devam edebiliyor. Peki aksi olsaydı ne olacaktı? Yani o anda yanında birisi olmasaydı çok büyük ihtimalle ölümcül bir olay meydana gelecekti.
Ve ikinci ölümcül kaza Sig Sauer'ın başına gelecekti. Şimdi bu gibi olaylarda iş P R kısımları, yani reklam kısımlarını birazcık değinmek istiyorum. Bildiğiniz üzere şu anda iyi ki Amerika Birleşik Devletleri'nde Dünya Şampiyonası yapılıyor. I D P A, buradan da Alperen'e selamlar olsun. I D P A Dünya Şampiyonası'nda, e, Sig Sauer'ın P üç yüz yirmi, M on yedi ve M on sekiz modelleri ile yarışmak, e, yasaklandı. Dolayısıyla komite dedi ki bu silah modellerinde kesinlikle ve kesinlikle müsabakaya alınmayacak. Bunun peşi sıra hemen Güney Afrika'da I P S C müsabakası vardı. Onda da aynı şekilde I D P A ile beraber hemfikir olundu ve dediler ki evet, Sig Sauer P üç yüz yirmiler I P S C'de yarışmasını kabul etmiyoruz. Ve bu müsabakaya bununla beraber gelecek olan insanlar müsabakaya alınmayacak olarak tekrar lanse edildi ve yarışmadan banlandı silahlar diyebilirim. E, bu gerçekten Sig Sauer için inanılmaz büyük bir prestij kaybı. Keza, e, Max Michel, Sig Sauer'ın, e, yarışmacısı, bildiğim kadarıyla Max yarışmalarda yer almıyor. Eğer hatalıysam Alperen, sen gidip gören insan olarak beni düzelt ve aşağıya lütfen yorum olarak yaz. E, veyahut da müsabakalarda Sig Sauer'la yarışan herhangi bir yarışmacı gördün mü? Şimdi bu işin P R'ını ve aslında ortadaki kaosun çok yanlış yönetildiğini düşünüyorum. Eğer Sig Sauer gerçekten böyle bir şey olduğunu, e, kabul etseydi, ki böyle bir şey var yani, bunu kabul etmek zorundasın. Çünkü Amerika'da birkaç, e, üniversite bu işin gerçekten tesadüf olup olamayacağıyla ilgili de bir araştırma yapmışlar. Ve tabii ki, e, bir modelde seksenden fazla, doksandan fazla bir problem olması ve kesinlikle bunun denk gelen bir kullanıcı hatası veyahut da şans eseri bir yaralanmayla ilgili bir şey olmadı, olamayacağını <laughs> bilimsel olarak da ispatlamışlar. Sonuçta orası Amerika. Bu gibi şeylerde adamı öttürürler. Keza öyle olmuş. Şimdi hiç unutmuyorum, pandemiden beri Sig Sauer SHOT Show fuarına bile katılmaz. Bunun nedeni biliyor musunuz ne olduğunu? Sig Sauer Amerika'da çok büyük bir kamu ihalesi alıyor ve literatürde dünyada en çok satan tabanca üreticisi, tabanca markası oluyor. Velhasıl kelam Sig Sauer ciddi bir satış yapıyor ve artık diyor ki fuara katılmama ihtiyacım yok. Zaten ben hali hazırda binlerce silah sattım, gitti, geçmiş olsun diyor ve fuarlara bile katılmıyor. Ta ki ne zamana kadar biliyor musunuz? Geçen seneye kadar. Geçen sene Glock, işte Türkiye'den Canik, Sig, C Z, yani sektörde bilinen ağ babalarının SHOT Show'da bulunduğu bir kat vardır. Orasına Şampiyonlar Ligi derler. Ancak fuara katılmamasından dolayı fuar komitesi bu sene fuara katıldığında onları kendi ana fuar alanında değil, e, Caesars Oteli'ndeki yeni açılan fuar alanında küçük bir stand verdiklerini gördüm. Oldukça e, markaya açıkçası çok da alışa gelinen bir stand yoktu. Ve ilgi de tabii dolayısıyla sönük kalıyordu. Üzerine bir de bu olayların olması aslında Sig Sauer markasında bir şeylerin yolunda gitmediğini de bizlere gösteriyor. Sahip olduğunuz silahların da bakımına ve temizliğine gerçekten çok özen gösterin. Bazen bana e, Instagram'dan D M olarak gelebiliyor. Ben de açıkçası direkt ilk yaptığım şey diyorum ki ya bana bir fotoğraf gönder, e, bir bakayım hani nedir. Ve inanın yüzde doksanında e, silahların içi böyle kurum bağlamış artık. Yani silahlarda ciddi bir temizlik problemi olduğunu görüyorum. Doğru bir temizlik bakım kitiyle vesaireyle silahlarınızı düzenli olarak temizleyebilirsiniz. Sizle sohbet ederken hem de silahımı temizleyebildim. Allah kimsenin başına getirmesin. Türkiye'deki silah üreticilerinin de böyle bir durumda kalsaydı ne gibi bir aksiyon almaları gerektiğini düşünmeleri gerektiğini düşünüyorum. Sizin de bu konu hakkında düşüncelerinizi merak ediyorum. Aşağıda yorumlar kısmında buluşalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ready to roll, with tactical vibes, we're taking control. Breaking the limits, pushing the rules. We're on fire, but tactical. Turn it up loud, feel the bass in your chest. But tactical grind, yeah, we're bringing the best. Precision in the shot, domination in the game. It's Tolga on the beat. Remember the name.